Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Minecraft oynayacağız. Hadi başlayalım. Arkadaşlar akşam olduğu için evde bekliyoruz. Yatak yapamadık henüz. Yatak için neler lazımmış bakayım bu arkadaşlar. Yatak için üç tane beyaz yün, üç tane tahta. Tahtamız var arkadaşlar bildiğiniz gibi. Bu bölüm arkadaşlar sizlerle beraber ev yapacağız. Tahtamız var mı? Bir altmış dörtlük bir de kırklık tahtamız var arkadaşlar. Bunlarla beraber size bir ev yapacağız. Çok güzel bir ev yapacağız. Hadi bakalım. Arkadaşlar Slenderman geçiyor evimizin önünden. Arkadaşlar dediğim gibi sabah olmasını bekliyoruz. Yatağımız olsaydı buraya bir yere bir oda daha açalım. Arkadaşlar oda yapabiliriz. Evet, buraya bir tane daha oda yapalım. Çok güzel olur. Arkadaşlar sabah olasıya kadar burada yaşayacağız arkadaşlar, dediğim gibi. Ev yapacağız buraya. İçini tahtayla kaplayacağız arkadaşlar. Arkadaşlar bir önceki videomuzda donma vardı. Tam iyi çekmiyor şeyim tabletimiz. Arkadaşlar görevimiz varmış. Görevimize bir bakalım bakalım. Bir de boş ver arkadaşlar, sonra bakarız sizlerle.
Arkadaşlar burayı ev yaptıktan sonra dışarıya da üstümüze bir tane daha ev yapacağız. Bu yeraltı evimiz olacak arkadaşlar. Videomuzu beğenip kanalımıza da abone olmayı unutmayınız. Arkadaşlar bildirimleri açmayı unutmayınız. Arkadaşlar kardeşim beni çağırıyor. Ne? Ne ne? Tamam.